Pınar nereye? Pınar! Pınar! Pınar ne yapıyorsun? Pınar neden böyle yapıyorsun Pınar? Dur bir konuşalım ne olur. Ne olur bak çocuğu götürme. Bak Pınar. Evladımdan beni ayırma Pınar ne olur yalvarırım sana. Pınar! Pınar ne yapıyorsun? Pınar! Pınar!
Bayram Şekeri.
Durum sandığımızdan da kötü. Tomografi sonucunda beyninizde büyük bir tümöre rastladık.
Ebeveynleri ayrılan genç Mete'nin gözünden ailesinin başından geçenleri konu edinen film, ilk hafta sonunda iki bin dört yüz yirmi sekiz kişi tarafından izleniyor.
Şu an ameliyat olmanız büyük riskler içeriyor. Peki ya babası kabul etmezse? O zaman ne yapacaksın?
Gönderdiğim mektuplar biraz geç de olsa elime ulaştı.
Bitirdiğinde hissettiklerini öğrenmek isterim. Ama acele etsen iyi olur. Benim pek vaktim kalmadı galiba.
Bırak beni! Bırak beni! Anneme gideceğim!
Tonight, tonight, the world is full of light. Batı Yakası'nın Hikayesi. Film, iki farklı etnik kökenden gelen iki ezeli düşman çetenin birbiriyle rekabetinin yanı sıra bu iki çeteye mensup genç bir çiftin imkansız aşkını anlatıyor. Steven Spielberg'in yönetmenliğini üstlendiği Batı Yakası'nın Hikayesi ilk hafta sonunda iki bin yedi yüz elli dört kişi tarafından tercih ediliyor.
A doctor, nice big house like this.
There is a ton of cash. We wait till they get back. They give us what we want.
Evdekiler. Yaşlı ve zengin bir çiftin evini soymaya kalkan bir grup arkadaşın, çiftin göründükleri kadar savunmasız olmadıklarını fark etmeleriyle gelişen olayları konu edinen film, ilk hafta sonunda üç bin üç yüz otuz yedi kişiyi salonlara çekiyor.
This won't get you anywhere but prison.
Nathan, don't do this.
Give me the combination.
Richard, no.
Minutes more, and then a lovely long sleep.
Lain.
Geldiğimden beri kimseyi görmüyorum. Nerede bu köylüler?
Travmatik geçmişiyle yüzleşmek için eşi Ece ile birlikte doğup büyüdüğü köye geri dönen Can'ın hikayesini anlatan film, ilk hafta sonunda yedi bin dört yüz altı kişiyi salonlara çekerek listenin ikinci sırasına yerleşmeyi başarıyor.
Can! Gitme! Boğulacaksın Can!
Kaç kapıdan geçer insan ömrü boyunca. Ardında dert, önünde umut ve güzellik vardır. Her güzel şey içinde mutlak bir sevda taşır.
Dayı, bir adamın hikayesi. Adil ve sevilen bir kabadayının hikayesine odaklanan filmin yönetmenliğini Uğur Bayraktar üstleniyor.
Haraçlar nerelerden toplanıyor?
Kumarhaneler, pavyonlar, bir de bazı esnaflar işte.
Esnaflardan almayacağız.
Manyak mısınız lan siz?
Şimdi herkes beni iyi dinlesin. Benim olduğum yerde kardeşlik olur.
Raconu biliyorsun. Bizde yanlış yapanın cezası bellidir.
Ne ben köle olurum, ne de kendime köle ederim.
Film ilk hafta sonunda yüz dokuz bin iki yüz sekiz kişi tarafından izlenerek listenin ilk sırasına yerleşiyor.
Ne diyorsun lan sen? Dedim ki büyütürsem derdimi, büyüttüğüm derdim küçültür beni. Eğer küçültürsem o derdi, işte o dert o zaman büyütür beni.